Şimdi bu beni gördü.
Bir rakip katledildi.
Dayanamaz gelir. Dayanamaz ya, gelir. Gel gel ha. Gel bakalım. Baby Poki. Baby Bokchoy öldü. Ultim gördünüz mü?
Bir rakibi katledildi.
Karşıda rakibin canı azken, yani yarının altındayken ulti çok güzel iş yapıyor. Ulti, Garen'in ultisi iyi çalışıyor arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün üst koridorda Garen'le oynayacağım ve oyun başlıyor. Evet, karabalta alacağım. Ayakkabıyla başladım. Şimdi yerime gidiyorum. Ben üst koridorda oynuyorum. Bakalım ne yapacağım. Garen'de pek usta değilim ama olsun.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Garen isteyen arkadaşlar için bir iki Garen videosu çektim de onları birleştireceğim arkadaşlar.
Cesur ve adil ol.
Evet, şimdi şurada bir saklanayım.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Geleni bekleyeyim bakalım. Ne yapacak? Görelim. Karabalta, karabalta, bana lazımsın sen karabalta. Çok seviyorum bu karabaltayı. Minyonlar geliyor.
Sahip olduğun güce inan.
Gelin bakalım minyonlar. Şimdi bu minyonları yavaş yavaş kesmem gerekiyor. Bu kim be? Baby e, Poki Jockey diye biri geldi. Son vuruşu yaptım. yirmi bir altı. Güzelmiş, iyiymiş. Sevdim onu. Evet, bu adama takılmadan e, ben ah kaçırdım ya.
Zafer bekliyor.
Bu adama takılmadan kendimi geliştirmeliyim. Ne kadar çok son vuruş yaparsa, aa kaçtı. O kadar iyi olacak benim için arkadaşlar. Evet, bu bir Garen videosudur. Garen'in gelişimi için ona son vuruş gerekiyor. Bir tane yaptım.
İster kanunda ister kılıçla adalet yerini bulur.
Bu adam da benim peşimde. Kardeşim basket lan. Basket. Kanına mı canına mı susadın lan sen? Kana susamış. Aha burada bir, o iki tane. Hangisine vursam acaba? Neyse birini aldım. Bak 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 yine geldi ya. Bana son vuruş yaptırmak istemiyor bu. Yöne midir, mone midir, nedir?
Kahrolası hain.
Gel bakalım gel. Senin de canın az, benim de az. Ama çok riske gireme. Kafasına vurdum ha, gördünüz mü? Ama o da bana vurdu ha. Sağlam vurdu.
Vazgeçmeyeceğim.
Arkadaşlar son vuruş çıkmadı. Eyvah, son vuruş yapamazsam gelişemem. Gelişemezsem kill alamam. Şu hah, altmış geldi.
Alçaklığa karşı
Bunu kaçırsam üzülürdüm arkadaşlar. Ne yapayım bari, gideyim de memleketime döneyim de canımı falan doldurayım, alacaklarımı alayım. Yoldayım, yoldayım. Geri geliyorum. Aha, geliyorum, geliyorum. Bizimkiler e, çalışıyorlar. Daha ölen mölen yok. Mücadele şu anda normal bir şekilde ilerliyor.
ayakta kaldığım sürece savaşacağım.
yirmi bir. Bir yirmi bir daha alayım mı? Ah, olmadı. Adam nereye gitti bu adam ya? Bu adam e, rakip kayıp ya. Rakip kayıp. Rakip. Aha, e, kule vurdu bana. Bu kötü oldu. Bu adam hele ha geliyor ya. Dedim başkasına desteğe mi gitti, arkadaşına ne yapmaya gitti bu? Herhalde o da canını doldurmuş.
Hazırda bekliyorum.
Bakın onda canı azdı ya. Evet arkadaşlar, e, bizim minyonlarımız iki, dört, altı tane, onun daha fazla. E, şu anda e, minyonları azaltmam gerekiyor ki ittireyim koridoru. Baskın taraf olayım, hem de para toplayayım.
dört seviyeyim, onun seviyesi üç. Ama canı full. Canı full olunca işte alamıyoruz. Bak son vuruşu gene yaptım ama sabırla beklemem gerekiyor arkadaşlar. Bu Garen çok kolay değil ha. Bu Garen zor yani. Hani bilmiyorum, bana zor. Sabır gerektiriyor. Bakın Yone'ye bakın, benim canım daha çok gidiyor. Görüyor musunuz? Bakın. Riske giren benim, canını kaybeden de benim. Nasıl oldu bu ya? Onun seviyesi benden azdı, dört oldu. Demek ki o Yone, Yone mi okunuyor? Nasıl okunuyorsa. Demek ki bu Garen'den sağlam vuruyor.
Adalet getiriyorum.
E, kulede var şimdi. Ne yapsak ya? Bu kule dokunmadan. Aha, kule bana vurmadan ona yaklaşamıyorum. Mecbur sabırla bekleyeceğiz arkadaşlar. Ne yapacak? Başka yapacak bir şey yok. Son vuruşu yapacak. Hadi. Son vuruş. Aldım ya. İşte bu. beş oldu. Ah, bunu alamadım ya. Minyonlar araya girmeyin kardeşim ya. Ekmeğime mani olmayın benim. Son vuruşları ben yapmam lazım. Şu adamı bakın arkadaş, canını falan basıyor, dolduruyor. Bunun değişik güçleri var he arkadaşlar. Bu Yone'yi hiç bilmiyorum ben. Hiç oynamadım. Bak oraya bağlıyor kendini, ileri doğru uzatıyor. Nasıl yapıyorsa bunu. Sonra geri gidiyor. Bak bak geri gitti ha. Az daha öleceydim. Şunlara son vuruş yapmam lazım. Son vuruşları kaçırmamam lazım ya. Canım da az ama dayanamıyorum. Buna öleceğim şimdi. Son vuruşlar için gebereceğim ya. Gideyim de canımı doldurayım bari. yedi yüz kırkta param var. E, ne yapayım arkadaşlar? Mecburum. Onun canı da az. O da gider belki. Bir rakip katledilmiş. Arkadaşlar iki bir öndeyiz. Güzel. Bu kurt adam geldi. Kurt adam. E, alabilecek misin Yone'yi? Hadi bakalım. Alırsın inşallah dostum ama pek zannetmiyorum.
Hesabını verecek.
Neyse. E, aldı mı? Aldı be. Vallahi helal olsun lan. Bu kurt adamı seviyorum ya. Benim e, tebrik ettim onu. Bakın gördünüz mü? Benim var ya, belki de main'im olacak bu kurt adam. Main'im. Olur mu? Olur yani. Çünkü canını falan dolduruyor. Warwick'le oynamayı düşünüyorum arkadaşlar.
Geleceği cesaretimizle şekillendiriyoruz.
Ee, eğer iyi oynayabilirsem, iyi adapte olursam Warwick'le bir şeyler yaparım. Belki de onu ana karakterim yaparım ya da Jax'i yaparım. İkisinden birini. Alev ejderine çağırıyorlar. Gelemem. E, şu anda kule, kuleden para kazanmak durumundayım. Aha geri geldi. Yone geldi. Eyvah eyvah önümü kesti. Alacuk beni. Eyvah geri kaçmam lazım.
Katledildi.
Bir arkadaşım ölmüş ya. Kim öldü? Neyse beş bir öndeyiz arkadaşlar. altı bir oldu. Oho, bizim kurt adam coştu be. Aha e bu ne? Son nefesini verdi.
Korkmayın, geliyorum.
Kule almış o öleni.
Evet, şimdi Baby Boki çok iyi. Baby Boki çok iyi ile oynuyoruz. Son vuruşları anca alabiliyorum. Şu an bu Garen'le pek bir şey sergileyemiyorum maalesef. Böyle hızlı başlayamıyorum. Bende belki de hata var ama bu Garen sonradan mı güçleniyor artık? Öyle bir şeyler olabilir. Ben yediyim, adam altı. Aha, iki kişi oldular. Adam altı ama gene de alamıyorum. Görüyorsunuz. Yone'ye bakın ya. Adam neredeyse kulemin dibinde gelecek. Bu dört seviye de gelmiş buraya. Atına, mamutuna binen adam. Mamutlu adam. Ulan mamutlu. Şu karabaltayı bir alayım da göreceksiniz lan siz gününüzü. Karabaltaya çok güveniyorum arkadaşlar. Güçlü bir alet. Geri gideyim de can doldurayım bari. Ne yapayım? Minyonları topladım. Beraberce saldırıya geliyorum. yedi bir öndeyiz arkadaşlar. Hiç kilim yok. Hiç ölmemişim. Asistim de yok. Bir rakip daha mı katledildi? sekiz bir oldu. Bizim takım var ya sekiz iki oldu. Oo. Bizim takım coştu. Ben de üst, üst koridoru zorluyorum ama en azından ölmüyorum yani. Karşı tarafa şey vermiyorum. Gelişim vermiyorum. Aha geldi gene bu Yone Efendi. Evet. Şimdi geri kaçayım, canım az çünkü. Geliyorum. Bu sefer kararlıyım arkadaşlar. En azından bir kill alayım ya. Adam benim kulemi yıkacak. Ulan bekle lan orada. Bekle. Kulemin dibinde bekle. E, geliyorum geliyorum. Az kaldı. Sakın kulemi yıkayım bakayım deme ha. Baby Boki. Evet geldim. Kaçıyor bak bak seni gidi seni. Gel buraya gel. Şunları alayım da senin de işini göreceğim lan. Çok hiddetlendim. Görmedin mi zannediyorsun? Girdin çalılığa. He? Ya ha, duydu beni. Gel. Gel yavrum gel. Kulemin dibine doğru gel. Gel gel. Sen mi ben mi? İkimiz de sekiz seviyeyiz arkadaşlar. Karabaltayı alamadım ama ne yapayım ya? Savaşmak istiyorum. Birebir de kim alır? Aha tuttu kendini ikiye ayırdı falan. Öleceğim mi? Alacağım mı? Bilmiyorum artık. Ya herro ya merro ya. Ya öleceğiz ya öldüreceğiz. Ah oh be, son anda aldım ha. Ölüyordum ama Garen kurtardı kendini. Aferin sana Garen. Neyse bir kilo aldım ama on iki iki olmuş ya. Oyun bitecek herhalde arkadaşlar. Bizimkiler felaket kesiyorlar adamları. Patır patır patates gibi doğuruyorlar vallahi. <clears throat> Kulenin de canı az, geri gidecektim ama bu kurt adam seriye bağladı. Kulenin canı az, dayanamadım. Adam şimdi gelse alır beni ha. Adam gelmeden bari kuleyi yıkayayım arkadaşlar. Yone sakın gelme Yone ha. Oh bir iş daha aldım, paralar geliyor. Adam gelmeden yıkar mıyız? Yıkarız ya. Minyonlarım da çok. Sakın geleyim falan deme ha. Ah geldi be. Azıcık da minnacık kalmıştı. Neyse artık riske girmeye gerek yok arkadaşlar. Ben Tornistan geri gideyim. Takımımdan biri katledilmiş. Olsun be, sağlık olsun.
Tam gidecekken geldi ya. Bırak peşime. Bırak. Seni baby seni baby boki. Ulan. Canımı az gördün tabii, geliyorsun değil mi? Şunlara son vuruşu yapıp da geri giderim ya. Aha da ranza. Hata yaptık hata. Yakalama lan. Ah ah ah. Gördünüz mü? Hata mı gördünüz mü? Neyse karabaltayı aldım. Aslında orada bu hatayı yapmamam gerekiyordu arkadaşlar ama sağlık olsun. Ne yapalım? Evet. Gene geldim. Gene savaşıyoruz. İkimiz de dokuzuz. Gene aynı şekilde ama onu bu sefer daha sağlam vurdu bana. Canım daha çok gitti. Benim canım daha az onun canından ama o kaçıyor. Niye? Minyonlarım var. Ondan dolayı kaçıyor herhalde. Minyonlarımın bana kârı var. Gerçi iki tane kaldı ama alır mıyım be? Ulan kulesine gitti be. Ah. Alıyordum ha. Gördünüz mü? Canı çok azaldı. Eğer ki geri gitmezse alırım. Geri git yani memleketine geri gitmezse, otobüs biletini almazsa alırım onu. Aha gitmedi vallahi geliyor. Ulan hocan da gelir mi? Gel lan buraya gel. Gel de tepene bineyim senin. Gel gel. Al bak. Aa, aa öldü. Öldü ya. Öldü. Çok güzel. Biri daha geliyordu. Vazgeçti. Kim ya? sekiz seviye. Evet. Arkadaşlar bu kuleyi yıktım. Çok güzel. Bunu da alır mıyım sekiz seviye? Gel bakayım buraya. Seninki de sekiz seni. Gel gel. Ben oğlum sen sekiz. Fazla bir fark yok. Gel. Bu arada yirmi olmuşuz arkadaşlar. Bu ne biçim oyun? Çok kısa sürecek bu oyun. Garen geliyor. Garen. Kaçılın. Çekilin yoldan.
Cesaretimizi asla kıramazlar.
sekiz seviye bakın. Gitmedi. Ulan var ya seni üçkağıtçı seni. Bari gideyim de biraz para harcayayım. Canımı doldurup bir daha gelirim. Evet canımı doldurdum.
Biz öncüleriz.
Geldim. Ee, aynı şekilde buradan devam edeceğim. O kuleyi de yıkmak istiyorum arkadaşlar. on bir seviye olmuşum. iki kilim. Üçüncü kilimi de almak istiyorum. Şu kuleyi yıkarsam bir işler başarırım diye düşünüyorum. Baksanıza on birim ya sağlam vuruyor ha. Baksanıza neredeyse kuleye tek at atamaz da. Bayağı vuruyor yani bakın. üç dört kere vurdum yarıya indi canı. Affetmeyecek. Bizim Garen affetmez arkadaşlar. O affetmez. O yok. Aha geldi gene. Ulan Yone gel lan uzağa gel uzağa. Şöyle ha. Kuleden uzağa gel. Birebir kapışalım. Sen mi ben bak gene gitti ya. Nereye gidiyorsun kardeş? Ulan şu kuleni bir yıkayayım mı seni? Bak bak bak. Görüyor musunuz? on bir olmuş. Aynı seviyedeyiz. Şimdi bu beni gördü. Dayanamaz gelir. Dayanamaz ya gelir. Gel gel ha. Gel bakalım. Baby Boki. Baby Bok Choy. Öldü. Ultim gördünüz mü? Karşıda rakibin canı azken yani yarının altındayken ulti çok güzel iş yapıyor. Ulti, Garen'in ultisi iyi çalışıyor arkadaşlar. Evet. üç kile çıktım. Şimdi aha ne oldu be? Kuleyi yıkacıyordu. Aa pes ettiler.
İyi o zaman çok kısa oldu. Bir Garen videosu daha yapalım. Hemen geçiyorum. Ayrılmayın sakın buradan. Evet arkadaşlar, Garen'le ikinci videoya geçtim.
Korku en büyük düşmanımız.
Şimdi şu çalıların içine bir göz... Aha, adam oradaymış. Vay seni uyanık vay. Bu kim ki ya? Ee, Tesari. Tesari. O Tesari elinde ok var herhalde. Oh, al sana, al sana, kafana kafana.
Ne uğruna savaştığımızı asla unutma.
Elinde ok mu var onun? Ne var? Bir şey var. Mızrak mı var sırtında?
Minyonlar harekete geçti.
Evet, bu e, şampiyonla ilk defa mücadele edeceğim arkadaşlar. Yani Garen aa, ok atıyor bakın. Bir şeyler atıyor. Bıçak mı atıyor? Ok mu atıyor? Kaçma lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kaçtı. Olsun. Bakalım ne yapacak?
Hazırda bekliyorum.
Aha, bıçak ok atıyor, ok. Gördünüz mü nasıl ok atıyor? Canımı ne kadar aldı? İşim zor benim. Niye? Çünkü uzaktan çalışıyor. Ben buna yaklaşana kadar bu alır beni ya. İyi ki göz koydum ha. Görüyorum nerede olduğunu.
Adi pislik.
Seni okçu seni. Lan atma lan okları. Ben bari son vuruşlara e, odaklanayım. Bu okçu biraz sıkıntı arkadaşlar.
Demacia'nın kudretine tanık olacaklar.
Heh. Uuu, sağlam vurdum ha, gördünüz mü? Yani son vuruş yapamıyorum ya. Heh, bir tane yakaladım. Son vuruşları kaçırınca işte olmuyor. Eziliyorsun. Bir tane daha aldım. Tesari, Tesari. Atma lan okları. Gel lan buraya. İki seviye oldum. O da iki seviye.
Cesur ve adil ol.
Mücadeleye devam ediyoruz arkadaşlar.
Vazgeçmeyeceğim.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Affetmek yok lan seni. Gel lan buraya. Canını azalttım bayağı var ya. Ultim açık olsa buna tek atarım ha. Ultiyle var ya buna böyle yarı can altında Garen uçurur bunu, uçurur arkadaşlar.
Saldırıya hazır bekler.
Fezaya, uzaya uçurur. Oh, bir seviye daha. Neyse ulti geliyor, ulti bekle sen bekle. O canı doldurma. Benim ultim gelsin bekle. Gel lan buraya, gel lan buraya. Neyse.
İster kanunla ister kılıçla adalet yerini bulacak.
Benim de canım az. Benim canım daha az hatta arkadaşlar. Onun için çok riske girmemem gerekiyor.
İlk kan döküldü.
Arkadaşlar maalesef dört kere öldüm. Okçu beni dört kere aldı. Bari ben de şu savaşa dalayım da arkadaşlarıma yardım edeyim. Belki bir kill çıkartırım. Ah gene öldüm ya. Hay Allah. Erken teslim olmayacağım lan. Olmayacağım. üç kill üç asist oldu bana en azından. Ha. Bu asistler para getiriyor. Ee, getirmedi mi ya? Az para mı getiriyor? Getirmiyormuş.
Olsun, ne yapalım? Kill alabilirim. Evet, şimdi ne yapalım? Bunun canı full. Buraya hiç gitmem ya. Bunların canı çok dolu. Ulan bu Tesari buraya da gelmiş. Seni okçu seni. E, uuu, uzaktan uzaktan kim lan bu vuruyor? Gördünüz mü? Ateşleri fırlatıyor vallahi. Lav, lav mıdır? Ne atıyor? Uuu. Şunun canı çok az arkadaşlar. Kule, kulenin canı da az ya. Kuleyi vurayım, şunu bir yakayım. Heh, yaktım onu, ölür o. Kule ya öldü mü? Öl lan. Öldü be. İşte bu ya. Neyse bir kill aldım en azından, yakarak da olsa bir kill bir killdir arkadaşlar. Devam ediyorum. Ortaya doğru ilerliyorum. Ee, ortadan gene, orta bana şanslı geldi. Bir kill aldım ya. Ortadan gene gideceğim. Arkadaşlarımla mücadele edeceğim. on iki seviyeyim. Hani çok geri kalmış değilim. Tesari gene burada. Bu herif benim peşimi bırakmıyor ya. Ulan Tesari misin nesin? Gel lan buraya. Gel al hadi bu sefer daha al. Gel. Gel lan buraya. Ha, ah, şimdi gittin sen. Ha, alacağım lan seni. Aldım ya. İntikamım acı oldu arkadaşlar. Arkadaşım yardım etmeseydi onu ben zor alırdım da. Neyse iki kill aldım. Teşekkür ettim arkadaşıma. iki kill aldım. altı kere öldüm ama bu çok kötü oldu. Baron Nation. Hadi bakalım. Gidelim Baron'u alalım. Baron'un yeri aşağıda mıydı yukarıda mıydı?
Demasya tek yürek olmuş ilerliyor.
Yukarıda herhalde. Küçük haritada öyle gözüküyor. Aha burada biri daha var. Arkadaşlar yardım edin. Arkadaşlar geberiyorum. Ulan iyi kurtuldum ha. Gördünüz mü orada canımı fullleyecektim. İyi kurtuldum. Aha alın onu alın. Aldılar. ikide iki. Şunu da ben alayım ya. Neyse üçte üç yaptı o. Samira mıydı onun adı, kaçırdı. Ben şurada bir canımı doldurayım. Oradan geliyorum Baron'a. Baron'u alacaklar. Ulan Baron seni kesecek biz şimdi. Evet Baron'u hallettik. Güle güle sana e, Bay Baron. Çok güzel. Bir seviye daha arttım. on üç oldum arkadaşlar. Şimdi iki takım olarak öne geçtik. Gördünüz mü? otuz bire yirmi sekiz öndeyiz. Güzel güzel.
Topraklarımızı korumak için.
Heh, şurada canımı fullleyeyim de canımı fullemeden oynamak sıkıntı oluyor arkadaşlar. Ee, bu Kayn galiba. Kayn. Evet şimdi ne yapacak? Nereye gidecek? Nereye gidecek ya? Kararsızlık çok kötü. Bir tanesi orada. Canı full ama arkadaşı falan vardır. Tek kaldım. Şimdi şuralara biraz göz bırakayım. Biraz gezineyim bakayım. Ne var ne yok ne çok. Heh, gideyim de bari şu minyonları keseyim arkadaşlar. Şu an yapacak bir şey bulamıyorum ya.
Onları keseyim, üst koridordan ilerlerim.
Demasya'nın hizmetçileri tanık olacak.
Belki üstteki kuleyi yıkarım. Böylece bu yıkamadığım kuleyi yıkmış olurum arkadaşlar. Hadi yürüyün minyonlar. Ben temizlerim, merak etmeyin, siz arkada durun. Ben hepsini temizlerim. Ya kardeşim öndeyiz, daha ne atıyorsunuz şey? E, teslim olma atıyorlar, görüyor musunuz? Hem öndeyiz hem de diyorlar ki ya teslim olun.
Korku en büyük
Tamam, kaybedersek olacağız. Yani kaybedersek kaybedeceğiz. Daha niye teslim oluyorsun? Belki kazanırız. Ha, öndeyiz yani. Evet, şimdi şu kuleyi, canı çok azaldı ya. Şu kuleyi bir yıkamadım. Adam okçu hazır burada yokken yıkayayım bari arkadaşlar.
Saldırıya öncülük edeceğim.
Heh, ulan Garen çalış oğlum çalış. Garen'i görüyor musunuz? Döne döne vura vura kılıcıyla eziyor. Aslanım Garen be. Kule gitti, iyi oldu. Oh be, derin bir nefes aldım, rahat bir nefes aldım. Bak bak bana diyorlar ki geri çekil, geliyorlar. Dayanamıyorum ki arkadaşlar, geri çekileceğim ama olmuyor.
İster kanunla ister kılıçla adalet yerini bulacak.
Şimdi bir kule daha yıkmak <laughs> istiyorum. Hazır gelmişim buraya kadar ya. on dört seviyeyim, üç dört tane vursam gidecek zaten. Heh, bir kule de gidiyor. Gelin gelin dostlar, siz oradan takılın. Ben buradan yıka yıka gideceğim. Hadi bakayım, Musinko seriye bağlamış. otuz dört otuz bir öndeyiz. Bir kule daha, çok güzel. Arkadaşlar kilim az, ölümüm çok ama iyi gidiyoruz yani. E, adamların üst kanadını, top lane'i yıktık ya, yıktık. Ya ben yıktım. Bir, burayı da yıkarsam var ya, arkadaki inhibitörü de alırım. Aha geldiler. Tesari gene okçu geldi. Gel lan buraya, gel yanıma gel. Uzaktan atma. Yanıma gel. Gelir misin sen var ya sen. Kendimi riske atamam arkadaşlar. Arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Arkadaşlar yoldayım. Arkadaşlarımla beraber gidiyorum. Maalesef sekiz kere öldüm. Ama savaşın ortasına doğru kayna yardıma gidiyorum. Hep beraber gidersek maçı alırız ya. kırk beşe kırk dört çok çekişmeli gidiyor. Arkadaşlar bakın orada birini daha aldılar. Çok güzel. Tebrik ediyorum. Acımayın. Birini daha Tesari okçu ve arkadaşı. Bunları bana bırakın. Bunları ben alayım. Ha? Bunu da aldım, onu da aldım. Çok güzel be. İki kill iyi geldi bana. İlaç gibi geldi arkadaşlar. dört kile çıktım. Çok iyi oldu. Bu ne lan? Göz koymuşlar oraya. Şimdi dört kilim, sekiz kere öldüm ama o kötü oldu yani. Onu saymayın, o sayılmaz.
Demasya için.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Evet, Demasya için rakibin kulesi yerle bir oldu. Yıkar mıyız ya? Yıkalım yani. Yok edelim. Arkadaşlar bu oyunu kazanmalıyız ki kazandık galiba. kırk dokuza kırk dört çünkü. Evet, yıktık. Bir oyunun sonuna geldik. Başka bir oyunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.